İmdat!
Rani ne oldu?
Raja.
Rani, ne kadar romantik olmuşsun. Bugün beni çok seviyorsun.
Ben...
Hayır hayır, bir şey söylemene gerek yok. Seni anladım ben. Beni çok seviyorsun değil mi? Değil mi?
Bak.
Hı?
Bak. Bak, bak. Bak.
Yatağa işaret ediyorsun. Pek iyi niyetli olduğunu zannetmiyorum. Ama buna inanamıyorum. Bu gerçek mi yoksa hayal mi görüyorum?
Raja. Şey. O, o orada. Orada. Ah!
Oo. Rani, beni bir saniye bile bırakmak istemiyor musun? Ben de bunu istiyorum. Seni bir saniye bile bırakmak istemiyorum. Ama Rani'm kollarımdayken kimsenin bizi görmesini de istemiyorum. Gidip onunla konuşacağım. Bekle sen. Ben hallederim. Bırak dedim. Sakin ol, tamam. Lütfen git buradan. Hayır mı? Ben mi götüreyim seni? E peki. Gel.
Hadi.
Raja.
Bir şey olmaz.
Sen ne yapıyorsun?
Rani bize uğur getirecek sadece. Hadi al şu yılanı. Yılanı tut da gör.
Hayır Raja.
Neden korkuyorsun? Bu gördüğün yılan bizim uğurumuz. Onu bulmuş olman çok güzel. Bizi ziyarete gelmiş olması çok iyi.
Hayır Raja. Hayır Raja. Raja lütfen.
Neden kaçıyorsun? Hayır duası.
Raja. Raja yeter.
Ama
Raja kes şunu. Raja.
korkmasana, sana uğur getirecek.
Raja lütfen. Raja bırak onu ne olur.
Al şunu.
Onu, onu, onu dışarı at.
Al şunu.
Dışarı at onu.
Neyse boş ver.
Raja.
Çok güzel Rani. Daha önce sana dokunmama bile izin vermiyordun. Bugün kollarımı atlayarak bana sarılıyorsun. Hmm. Bugün beni seviyorsun. Hey Allah'ım. Sana çok teşekkür ederim. Sana yıllardır dua ediyordum ve bugün bana ödülümü verdin. Rani, eğer bir yılan yüzünden bu kadar yakınlaşacağımızı bilseydim, bu odayı yılanlarla doldururdum. Sonra yılan orada, ben burada, Rani'm de kucağımda olurdu.
Terbiyesizlik yapma ve o yılanı lütfen çıkar buradan hemen.
Terbiyesizlik yapmadım. Bana sarılan kişi sendin. Ben sana sarılmadım bile.
Kurtul ondan. Çünkü gerçekten korkuyorum.
Rani, eğer korku bir çifti yakınlaştırıyorsa bu iyidir.
Sen nasıl her şeyi şaka olarak görürsün? Ya, ya o, o yılan beni ısırsaydı?
Bunu nasıl yapabilir ki? Ben neden hayatındayım? Ben çocukluğumdan beri yılanlarla oynuyorum. Onları sürekli toplayıp sonra da ormana bırakırım ve hiç ısırılmadım. Ha, ama yılanın seninle tanıştıktan sonra huyu değişebilir tabii. Isırmaya başlayabilir.
Ha ha, madem biliyordun neden dışarı atmadın? Sen kendini ne sanıyorsun?
Aşık. Rani'yi seven adam. Rani'yi canından çok seven adam. Sen benim her şeyimsin Rani. Göreceksin. Biraz zaman geçsin ailem bana Raja değil, Rani'nin kocası diyecek, emin ol. Ben seni çok seviyorum. Kendimden bile çok. Anladın mı?
Bana yaklaşma.
Neden? Bana vurur musun yoksa? Benim için hiçbir sakıncası yok.
Sana yaklaşmayı düşünmem bile. Sadece yılandan korktum ben. Baksana kalbim ne kadar hızlı atıyor.
Dinleyeyim.
Uzak dur benden.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bana öfkeyle baktığın zaman çok güzel görünüyorsun. Sen beni vurmadan olduğum yerde ölebilirim. Evet. Bir şey daha söyleyeyim mi? Biz yakınlaşmaya başladık bile. Bugün yılandan korktuğun için, ileride aşkım için isteyerek yaklaşacaksın. Bir çiftin ne kadar kavga ettiğinin hiçbir önemi yoktur. Çünkü aşk her zaman galip gelir.
Asla.
Her zaman.
Asla.
Bunu yakında göreceksin.